Merhabalar, sayfa 23'teki alıştırmaları çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilen sayı örüntülerindeki her terim bir önceki terime aynı sayı eklenerek elde edilmiştir. Buna göre bu örüntülerde verilmeyen terimleri noktalı yerlere yazınız. Burada kuralı bulabilmek için 5'ten 3'ü çıkartıyorum ve 2 buluyorum. Demek ki bakın 2 eklenmiş, 5 bulunmuş. Tekrar kontrol ediyorum. Tek seferde örüntünün kuralını tespit etmiyorum. İkincisini deniyorum. Bakın 5'e 7 ekledim. Yine 2. Demek ki örüntünün kuralı 2'ymiş. Ben 7'ye bir daha 2 ekliyorum ve 9 buluyorum. 2 eklenmiş 11, 2 eklenmiş 13 ve yine 2 ekliyorum ve cevabım 15 oluyor. B'ye geçiyorum. 5'e 3 eklenmiş 8. 8'e 3 eklenmiş 11. Demek ki örüntünün kuralı 3'müş. Devam ettiriyorum. 11'e 3 eklenmiş 14. 14'e 3 eklenmiş 17. 17'ye 3 eklenmiş 20. 20'ye yine 3 eklenecek ve 23 olacak. C'ye bakalım. 9'a kaç eklenmiş 14 olmuş? 5 eklenmiş 14 olmuş. 14'e 5 ekliyorum. 19. 19'a 5 eklenmiş 24. 24'e 5 eklenmiş 29. Yine ben 5 ekliyorum. Örüntünün kuralı 5'miş ve 34 oluyor. Örüntünün kuralını yaptık. İkinci sorumuza bakalım. İkinci soruda bana diyor ki bir sayı örüntüsünde 7'den başlayarak 3'er ilave etmek suretiyle oluşturulmuş bu sayı örüntüsünün ilk 5 terimini yazınız. İlk 5 terimini yazalım. Bakın bu birinci yol olsun. İkinci yolu da göstereceğim. İlk 5 terimi 7'den başlamış, 3'er 3'er eklenmiş. 3 ekledim 10, 3 ekledim 13, 3 ekledim 16, 3 ekledim 5. terimi kaç oluyor? 19 oluyor. Her seferinde bakın 5. terime gelene kadar kaç tane 3 eklenmiş? Tam 4 tane eklenmiş değil mi? Şurayı görmeyelim. Mesela 3. terime bakalım. Şuraları görmeyin. Buraları görmesem 3. terime gelene kadar kaç tane 3 eklenmiş? 2 tane. Dikkat ettiyseniz kaçıncı terime gelirsem bir eksiği kadar 3 eklenmiş. O zaman kuralı çözdük. İlk 5 terimini soruyor. İkinci yol.
İkinci yol. Bakın 7'den başladı. 5. terime gelene kadar 4 tane 3 eklenmişti. 1 eksiği kadar. O zaman 4 çarpı 12, 4 çarpı 3, 12. Demek ki 12 eklenmiş. Kaça? İlk terimim 7 idi. 7'ye eklenmiş. O zaman cevabım bakın yine 19 oluyor. Şimdi ben artık bu yolla yapacağım. Birinci yolla zaten siz yapmayı biliyorsunuz. 10. terimini soruyor. 10. terime gelene kadar 10'un 1 eksiği kadar 3 eklenmiştir. Yani 9 tane. O zaman 9 çarpı 3 27 eklenmiştir ilk terime. İlk terimim kaçtı? 7 idi. 7'ye 27 ekliyorum ve 34 buluyorum. Siz yine birinci yolla da tek tek yaparak bulabilirsiniz. Ama size birinci terimi bu sorsa ikinci yolla yapmak zorunda olacaksınız. C'ye bakalım. 13. terimi kaçtır diyor. 13. terime gelene kadar 13'ten 1 çıkarttım. 12 tane 3 eklenmiştir. O zaman 12 tane 3 eklendiyse 12 çarpı 3 36 eklenmiştir. Kaça? 7'den başlayarak demişti. 7 artı 36 43 yapar. Üçüncü soruya geçelim. Esra ninemiz çiftliğindeki ineklerden günde 40 litre süt sağmaktadır diyor. Buna göre aşağıda istenenleri yapınız. Esra nine bir haftanın sonunda kaç litre süt sağmış olur diyor. Bakın her gün 40, 40, 40 diye tam 7 gün boyunca süt sağacak. O zaman 40 çarpı 7 280 litre sağmış olur. Defterinize 10 gün boyunca sağılan süt miktarını bir tabloda gösteriniz demiş. 10 gün boyunca diyor. 10 gün boyunca. Birinci gün 40 litre yapar. İkinci gün toplamda 40 artı 40 80 litre yapar. Üçüncü gün 40 artı 40 artı 40 120 litre yapar. Dördüncü gün toplamıyorum. 4 çarpı 40 yapıyorum direkt. 160 litre toplamda sağar. Beşinci gün 5 çarpı 40 200 litre yapar. Bu şekilde 10. güne kadar gelecek ve 10. günde de 10 çarpı 40 toplamda 400 litre süt sağmış olur.
Esra nine kaçıncı günün sonunda 120 litre süt sağmış olur diyor. Her gün 40 litre süt sağıyordu. Toplam süt miktarını günlük süt miktarına bölerim. Bölme işleminde hızlı bir şekilde bakın. Buradan 1 0 cırtlatıyorum. Buradan da 1 0 cırtlatıyorum. Ve 12'yi 4'e bölüyorum. 12'yi 4'e bölersem 3 günün sonunda sağmış olur diyorum. Dördüncü soruya bakalım. Yukarıda bir şekil örüntüsünün örüntüsü verilmiştir. Buna göre aşağıdaki istenenleri yazınız diyor. Birinci adımında bir tane kare var. Buradan kontrol ettim. Birinci adımda 3 tane top var. 1, 2, 3 tane top var. Evet. Devamına bakalım. İkinci adımda kaç tane var? 1, 2 tane kare var. 1, 2, 3, 4 tane top var. Üçüncü adımda 3 tane kare var. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane top var. Şimdi adım sayısıyla kare sayısını bir ilişkilendirelim. Bakın birinci adımda bir tane kare, ikinci adımda iki tane kare, üçüncü adımda 3 tane kare var. Demek ki adım sayısıyla kare sayısı aynı. O zaman dördüncü adımda 4, 5, 6 birer birer artarak gitmiş. Top sayısına bakalım. Top sayısında nasıl bir ilişki var? Bakın birinci adımda 3 top var. İkinci adımda 4 top var. Üçüncü adımda 5 top var. Nasıl bir ilişki var sizce? Adım sayısının 2 fazlası kadar top sayısı var. Kontrol ediyorum. Bakın 2'nin 2 fazlası kadar 4 tane top var. 3'ün 2 fazlası kadar top var. O zaman 4'ün de 2 fazlası kadar 6, 5'in de 2 fazlası kadar 7, 6'nın da 2 fazlası kadar 8 tane top var. Ya da bu ilişkiyi şöyle de bakabilirdiniz. Top sayısı her seferinde birer birer artıyor. Bunu görmek kolay. Benim sizden görmenizi istediğim şey adım sayısıyla top sayısı arasındaki ilişkiyi bulmanız. Veya adım sayısıyla kare sayısı arasındaki ilişkiyi bulursanız çok daha rahat edersiniz. Ona göre yapalım. 8. adımındaki top sayısının kare sayısından kaç fazla olduğunu bulunuz demiş. 8. adıma bakalım. 8. adımda kaç tane top var?
Ne demiştik? Adım sayısının 2 fazlası kadar top vardı. O zaman 8. adımda 10 tane top vardır. Peki kare sayısı kaçtı? Adım sayısının aynısı kadar kare vardı. Demek ki 8 tane kare var. Kaç fazladır diyor. 10'dan 8 çıkarttık. Cevabımız 2 olmuş olur. Kaçıncı adımda 7 top vardır diyor. Adım sayısının 2 fazlası kadar top varsa o zaman 7'den 2 çıkartırsam 5. adımda 7 tane top vardır diyebilirim. Kaçıncı adımında 10 kare vardır? Adım sayısıyla kare sayısı aynıydı. O yüzden 10. adımda 10 tane kare vardır diyebiliriz.